Evet, 7 yaşından itibaren başlamalıyız. Gelin görün ki kendi evladımda 4 yaşındayken bu ürüne başlama ihtiyacı duydum. Bir tatlı kaşığıyla günlük vermeye başladım. Yaşı ilerledikçe yarım poşet 20 mililitre, 7 yaşından itibaren de tam doz bir poşet vermeye başladım. Evet, 7 yaşından itibaren her çocuğa vermeliyiz. Ama özel durumlarda eğer çok hastalık geçiriyorsa, bağışıklık sistemi düşükse, sebze ve meyve yemekte zorlanıyorsa 4 yaşından itibaren birer tatlı kaşığı verebiliriz.